Herkese merhaba tekrardan. Bugün can, mana, stamina ve işte atak, defans, yapay zeka gibi konuları ele alacağımız derli toplu yeni bir seriye başlıyoruz diyebiliriz. Karakteri ve animasyonları Mixamo'dan zaten alıp kurdum ben. Daha önce yaptığım bir videodaki adımları izleyerek aynı şekilde kurabilirsiniz. Direkt Mixamo'daki karakteri ve animasyonları indirip hazır hale getirdim karakteri zaten. Bu videoda can barını, can barı ile ilgili widgetları ve hasar almayı göstereceğim. Videoya geçelim. Şimdi Unreal'ı açtığımız zaman ben burada Mixamo diye bir klasör oluşturdum. Mixamo klasörünün içinde Knight diye bir klasör var. Bunun içinde de modelimiz var. Karakter modeli, animasyon blueprint'i ve blend space'te burada animasyonlarda anims klasörünün içinde bu şekilde çeşitli kullanabileceğimiz animasyonları indirip yükledim ben buraya. Import ettim. Third person'a da geldiğimiz zaman blueprints'ten burada bizim klasik third person karakterimizi çoğaltarak modelini ve animasyonunu değiştirdim ve BP Knight diye bir karakter oluşturdum. Direkt bunu kopyalayarak. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Kopyalayıp default karakteri hiç bozmadan saklayabilirsiniz ne olur ne olmaz diye. Ama bu BP Knight'ı, yani ikinci karakterinizi bunu çoğaltarak yaptıysanız game modunun içine girerek buradan default pawn class'ı da değiştirmeyi unutmayın. Burada gördüğünüz gibi BP Knight yazıyor şu an. Değiştirdik bunu da ve oyuna başladığımız zaman karakterimizi görüyoruz. Bu şekilde zıplaması vesaire hazır her şey. Sadece biraz havada kalmış, onu da düzelteyim ben. Evet, karakterimizin ayakları da yere basıyor artık. Şimdi nereden başlayalım? Önce bir widget yapalım. Widgetler için de yine content kısmına new folder diyorum. Yeni klasör açıp widgets diyorum. Widgets'ın içine geldim. Buraya user interface'ten widget blueprint ve user widget seçiyorum. Buraya ve bpp alt health bar yazıyorum. Açıldı. Diğer videolarda da birçok kez yaptık zaten. Buraya canvas panel ekliyorum aşağıdaki kısma. Daha sonra bunun içine bir tane progress bar, ilerleme çubuğu diyebiliriz. Progress bar ekliyorum. Şimdi progress bar'ın önce şekil ve görüntü itibariyle nasıl olacağını ayarlayacağım. Hızlı bir şekilde geçebiliriz burayı. Details panelinden ismini değiştiriyorum. Health bar yaptım ismini. Anchors'tan zaten sol köşeye dayalı. Rengini koyu bir kırmızı yapıyorum. Buradaki progress kısmındaki percent'ı ileriye doğru çekerek barın ne kadar dolu olduğu zaman ne kadar nasıl gözükeceğini görebilirsiniz. Daha sonra istediğimiz görüntüyü oluşturduktan sonra burada percent'ın kısmında çubuğun doluluk oranını ayarladığımız yerin yanında bir tane ataç gibi bir işaret var. Bağlantı işareti. Buna tıklıyoruz ve create binding diyoruz. Bu bize get health bar percent, yani health bar'ın yüzdesini al diye bir grafik veriyor. Event veriyor yani. Karakterimizi çağırıyoruz. Cast to BP Knight benim karakterimin adı. Siz burada third person vesaire karakterinizin adı neyse onu yazabilirsiniz. Daha sonra buraya get Owning player pawn. Yani çağırdığımız karakterin karakteri getirmiş olduk bu ikisiyle birlikte. Şimdi karakterimizin içine gidelim. Evet, buraya geldik. Burası zaten default yürüme ve kamera ayarlamaları. Default olarak geliyor bu third person'da. Şimdi buradan sol taraftaki variables değişkenler kısmından artıya basıyoruz ve buraya health şeklinde sağlık değişkeni ekliyoruz ve yanındaki şey bu değişken çeşidinde float olarak, yani bir sayı ifade etmesi için float olarak değiştiriyoruz ve bunun yanındaki gözü de açıyoruz. Daha sonra widget'ımıza geri geldik. Burada bu sefer SBP compile diyelim önce. SBP Knight olarak health yani sağlığı çağıracağız. Get health dedim. Şimdi bunu sağlığı yüzdelik orana eşitlemek istiyoruz. Yani sağlık %100'den %0'a doğru artıp azalabilsin istiyoruz. Yüzdeliğe eşitlemek istiyoruz. Bu sağlığı da yüzdeye nasıl eşitleyebiliriz? Şöyle bir matematiği var burada. Yani tam olarak nasıl anlatırım bilmem ama biraz önce video kaydı durmuş. O yüzden baştan anlatıyorum şuradan itibaren. Health'i eklemiştik. Bunu health'i sağlığımızı %1 ile çarptığımız zaman bize yüzdelik oranda verecektir burada. Yani 0,01 ile çarpıyoruz sağlık değişkenimizi ve return value olarak ekliyoruz buraya. Zaten buradan sağlık barını ayarlamıştık. Bunu kaydediyoruz ve BP Knight yani ana karakterimize geliyoruz. Burada ise zaten burada default third person'dan aldığımız için burada yürüme ve kamera kontrolleri vesaire node'ları hazır bunun blueprint'i. Buradan event begin play diyoruz. Daha önceki videolarda da yapmıştık zaten bu kısmı. Create widget diyoruz. Create widget şu şekilde. Create widget çıkıyor zaten. Bunu diyoruz. Daha sonra buradan return value'yu seçip add to viewport diyoruz. Bu şekilde ve class kısmından da VPP health bar oluşturduğumuz widget'ı seçiyoruz aslında. Daha sonra unutmadan şunu da yapın. Sol tarafta değişkenler kısmındaki health'e tıkladığımız zaman öncelikle sağ tarafındaki gözü de açıyoruz. Health'in details panelinde yani sağ kısmında default value yani varsayılan ayarı, buradaki health yazan şey normalde sizde 0 olacaktır. Bu değişkeni oluşturduğunuz zaman bunu 100 yazıyorsunuz veya başka bir sayı da yazabilirsiniz ama az önce yaptığımız gibi 0,01 ile çarptığımız için bu can her zaman %100'e eşit olacaktır. Yaptığımız widget'taki can barında %100'e eşit olacaktır. Buradaki health. Siz buraya 400 de yazabilirsiniz. İşte 100 de yazabilirsiniz. Can ne kadar olsun istiyorsanız. Bunu da kurduktan sonra bir damage box yapacağım. Yani hasar veren bir alan kuracağız şimdi. Oraya girdiğimiz zaman canımız azalsın. Önce video kaydı gittiği için şunu da göstereyim hemen. Oyunu başlattığımız zaman sol tarafta görebilirsiniz can barımızın kırmızı şekilde dolu olduğunu. Content'e geldim. Burada Magic diye bir klasör oluşturdum az önce. Buna girdim. Burada da sağ tıklayıp Blueprint Class'tan aktörü seçerek BP Damage Box diye bir aktör oluşturdum. Şimdi bunun içine girdik. Burada viewport kısmında bunu da baştan oluşturabilirim hatta. Sol tarafta bu şekilde boş gelecektir bu. Artı kısmından add diyorum. Buraya particle yazıyorum.
Burada iki çeşit particle var. Sizin indirdiğiniz, kurduğunuz particle paketi, efekt paketi hangisi ise burada Niagara veya Cascade olarak çıkacaktır. Benim kurduğum paket Cascade Particle System Component olduğu için bunu seçiyorum. Adını da Particle System koyuyorum. Kurduğum pakette bu arada bu FX Variety Pack. Bunu Unreal Engine daha önce bedava vermişti sanırım bir ara markette. Bu şekilde bir görsel efekt paketi aslında. Bunu indirdim, projeye ekledim. Şimdi burada sol taraftan Particle System seçiyorum. Sağ tarafta Particles'ın altında Template var. Bu aynı karakterin mesh'ini değiştirmek gibi, modelini değiştirmek gibi bir şey aslında. Template'e none kısmına tıklıyorum. Aşağıda benim indirdiğim, yüklediğim görsel efektler çıkıyor zaten. Burada bu kırmızı olanı seçeceğim ben. Magic Circle 1 diyor. Bunu seçtim. Daha sonra yine sol taraftaki artı butonundan add diyorum. Buraya Box Collision ekliyorum bir tane. Adını da Damage Area yapıyorum. Daha sonra bu Damage Area'yı bu görsel efektle aynı boyuta getiriyorum. Bu şekilde aynı boyuta getirdim kutuyu da. Daha sonra sağ taraftan en aşağı iniyorum detaylar kısmından ve On Component Begin Overlap'in yanındaki artıya tıklıyorum. Bu bize overlap eventini verecektir. Daha sonra buradan Other Actor'ı Cast to BP Knight diyorum. Benim karakterimin adı bu olduğu için siz karakterinizin adı neyse ona Cast to ile cast edin. Daha sonra bu karakterimi bir değişkene dönüştürüyorum. Bunun için de buradaki as BP Knight'ı çekip hemen burada promote to variable, yani değişken olarak ata diyorum. Adı da kalabilir as BP Knight olarak. Daha sonra burada bir timer kullanacağız. Yani zamanla bir şey yap demiş olacağız. Set timer by event diyorum ve buradaki return value'yu da çekip promote to variable diyorum. İsmini de timer reference diyorum. Bu bize sonra lazım olacak. Şimdi burada geriye doğru çekeceğimiz bir şey olacak bu sefer. Buradaki event kısmı. Bu event kısmını şöyle çekiyorum aşağı doğru ve bu bize bir event oluşturacak. Bu süre içerisinde gerçekleşmesi için. Add custom event diyorum. Buna da damage player diyorum. Oyuncuya hasar ver diyorum. Buradan motorun içinde hali hazırda olan apply damage, yani hasar uygula, hasar ver seçeneğini seçiyorum buradan ve damage actor kısmına da bu yukarıdaki as BP Knight diye değişkene dönüştürdüğümüz ana karakterimizi buradan damage actor olarak aşağıya çekiyorum. Bu şekilde. Daha sonra base damage diyor. Yani ne kadar hasar versin. Bunun içine girdiğimizde onar onar hasar versin bize. Bu yukarıda kurduğumuz set timer by event'te de time diyor. Bu time ne kadar sürede bir hasar vereceğini işaretleyeceğiz. Yani bir saniye çok uzun olabilir. O yüzden burada 0.5, yani yarım saniyede bir hasar ver diyebiliriz. Looping'i açıyoruz. Yani sürekli tekrar tekrar hasar versin istiyoruz. Buradaki aşağı doğru olan oka bastığınız zaman farklı bir detaylar daha çıkıyor. Burada da initial start delay, yani başlangıçtaki gecikme süresini ayarlayabiliyoruz buradan. Bu ne demek? Yani bu alanın içine girdiği zaman bizim buradaki loop'taki ayarımız her yarım saniyede bir hasar versin olduğu için yarım saniye bekleyecektir yine initial start delay'de de. Bu yüzden bunu da eksi 0,5 yaparsak değdiği an hasar vermeye başlayacaktır. Ama sonra yarım saniyede bir hasar vermeye devam edecektir. Evet, hasar verme olayımız bu kadar. Tekrardan sol taraftan damage area'ya tıklıyorum ve yine aşağı inip bu sefer on component end overlap'in yanındaki artı butonuna basıyorum. Hemen bize aşağısına verdi zaten bunda. Yine aynı şekilde other actor'dan cast to BP Knights'ı alıyorum. Karakterimin adı olduğu için ve bu yukarıdaki timer referansımız vardı ya, Bunu sıfırlayacağız burada. Yani artık hasar verme demiş olacağız. Bunun için de buradaki oku çekiyorum. Clear and invalidate timer by handle. Yani timer'ı temizle ve geçersiz kıl gibi bir anlam çıkmış oluyor buradan da. Ve şu handle kısmına da hangi timer olacağını bir söylememiz için buradaki timer referans oluşturduğumuz referansı buraya koyuyoruz ve compile and save diyoruz. Tekrardan BP Knight'a karakterime geliyorum. Çünkü burada da haber vermemiz lazım karakterin hasar aldığını. Buraya yine motorun içinde olan event any damage, yani herhangi bir hasar alma durumunda uygulayacağı şeyi seçiyoruz. Event any damage'da. Buradan health'imi aldım. Buradaki damage'ı, yani alınan hasarı bu health'ten, sağlıktan çıkarmam lazım. Health'ten bir şey çekiyorum ve eksiye basıyorum. Subtract, yani çıkarma işlemi, eksi işlemi. Bu damage'ı alt kısma bağlıyorum çünkü health'ten damage'ı, yani sağlıktan hasarı çıkaracak. Hasardan sağlığı değil. Bu yüzden damage'ı alta bağlıyorum. Daha sonra sağdaki pinden de bu sefer set health, yani çıkan sonucu sağlık yap demiş oluyorum. Bunu buna bağladık ve bir de hasar alma animasyonu kuralım ki daha görsel olarak bir şey görmüş olalım. Bundan sonra da hasar alma animasyonumuzu kuruyoruz. Bunun için ne lazım bize? Play montaj lazım. Burada anim montaj da var. O değil ama play montaj. Sadece play montaj olan. Bunu seçiyoruz. Buradaki karaktere in skeletal mesh component'a mesh'i sürüklüyoruz ve montaj to play'e de şöyle bir şey yapacağız. Hemen geldik. Buradan Mixamo'ya ve Knight'a geldim. Buraya Anims'e geldim. Buradan impact animasyonu, yani şöyle bir animasyonumuz var. Buradan create asset deyip buradan anim montaj diyoruz. Animation ismini de Knight Impact montaj diye bir şey yaptım. OK dedim. Daha sonra BP Knight karakterime geldim. Buradan Montage to Play'i oluşturduğum Knight Impact montaj olarak seçtim. Ve bu animasyonu oynatmak için de bir şeyimiz daha var. Bu da Knight Anim BP, yani oluşturduğum animasyon blueprint'ine giriyorum. Burada Anim Graph'tan Movement'ın yanına bir tane daha default slot koymamız lazım. Source'a bunu, diğer kısma da bunu bağladık ve compile dedik. Şimdi oynayalım bakalım. Geldik. İçine girdiğimiz zaman hem hasar alıyoruz hem de gördüğünüz gibi animasyonumuz oynuyor şu anda. Evet, bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videolarda bu sisteme devam edeceğiz. İşte sağlık, yerden sağlık almayı, işte daha ileri zamanlarda stamina, mana ve benzeri atak, defans ve yapay zeka şeklinde bunu ilerleteceğiz bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.